Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Doktor Fahrettin Koca tarafından yapılan açıklamalara göre ülkemizde vaka ve vefat sayılarında ciddi derecede üzücü gelişmelerin olduğu ifade edilmiş durumda. Vaka sayılarının 45.882 olduğu ve sayısının ise 209 olaraktan açıklandığı dile getirildi yapılan son sağlık gov.tr sitesinden yapılan paylaşımda Doktor Fahrettin Koca tarafından özellikle vaka sayılarında artışların devam ettiği ve faz sayılarının ise hala da 209 gibi ciddi rakamlarda olması koronanın hala da can almaya devam ettiğinin göstergesi olaraktan ifade edilmiş durumda. Hayatımıza normal bir şekilde devam ederken maalesef her gün korona yüzünden ölen insan sayımız da artıyor. Özellikle kış aylarında ciddi derecede artış gösteren vaka sayıları vefat sayıları da kış aylarına yaklaştığımız bu dönemde maalesef ciddi derecede artışlar göstermeye başlamış durumda. Biz buradan hayatını kaybeden 209 kişiye Allah'tan gani gani rahmet sevenlerine ve yakınlarına başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz bu artışlardan dolayı hem vaka hem vefat sayılarından dolayı değişik önlemler alınması gerekli mi? Yoksa maskeyi bile çıkardığımız bu dönemde bu şekilde koronayla mücadele edebilir miyiz? Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.